Abbas merhaba. Ne oldu oğlum burada Sonic kıza? Emros iyi misin?
Aa, kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Bana bana kötü davrandılar. Kardeşim kapının önünde buldum bunu.
Bekle Abbas bekle. Onu hemen hastaneye götürmemiz lazım. Bir saniye ya. Bu göbek de ne böyle? Arkadaşlar bu arada siz de Darkus Ailesi şu anda videoyu beğenip kalem üzerinden açarsınız arkadaşlar. İsimde görmüş olduğunuz ki ya da isminizi yazacağım ve isminizi okuyacağım Darkus Ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar. Ayrıca videoyu beğenenlerin kalem üzerinden açan arkadaşlar inşallah annesi babası ölümsüz olur. İnşallah zengin olursunuz arkadaşlar. İnşallah hiç hastalık yapmazsınız. Amin Darkus Ailesi. Hadi bakalım. Allah'ım vereyim. Ay çok büyüyor arkadaşlar isimler ya. Herkes isimleri yazıyor yorumlarda. Yorumlarda arkadaşlar yaptım yazın her şeyi. Hadi bakalım Darkus Ailesi. Videoyu beğenip kalem üzerinden açın. Abone olmayı açmazsanız kesinlikle yani kağıda gelmez arkadaşlar isimlerinizi. Hadi bakalım Darkus Ailesi. Videoyu beğenmeyi ve kalem üzerinden açmayı unutmayın. Bunları yaptığınıza göre Darkus Ailesi ben de isimlerinizi okuyorum. Alican, Metin, Selami, Emre, Nilaycık, Osman, Kerem, Yaren, Melda, Ferman, Işın. Bunlar arkadaşlar videoyu beğenmişler, kalem üzerinden açmışlar. Hadi bakalım Darkus Ailesi. Sizler de yapın. Biraz sana bunu kim yaptı? Bize söyleyebilir misin?
Aa, bunu bana Sonic'in kötü ikizi yaptı. Lütfen beni kurtarın. Ölmek istemiyorum. İki can da ölmesin lütfen.
Bir saniye ya. İki can mı dedi?
Evet kardeşim ya. <laughs> Oğlum Sonic'ler iki canlı mı acaba?
Bilmiyorum Abbas ya, bilmiyorum. Ee, Sonic kız iki candan bahsettiğin nedir yani? Senin iki tane canın mı var?
Evet Engincan, iki tane canım var benim. Benim benim çocuğum olacak Sonic'ten. Ben ben hamileyim Engincan, biliyor musun? Benim bebek Sonic doğacak.
Bebek Sonic mi doğacak?
Bebek Sonic mi? Lan bir saniye. Oğlum efsaneler gerçekmiş.
Efsaneler gerçek miymiş? Allah'ım yarabbim. Bebek Sonic arkadaşlar doğarsa tüm Sonic'lerden daha güçlü olacak Darkus sayısı. Olamaz arkadaşlar. Ona sahip çıkmalıyız. Çünkü Bebek Sonic arkadaşlar biliyorsunuz ki bir kahraman. Herkesi kurtarıyor arkadaşlar. Böyle bir şey yapmalı mıyız? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Hepiniz yorumlara kalp vereceğim Darkus sayısı.
Kardeşim bence yapmalıyız. Onu hastaneye götürmeliyiz. Aa, lütfen beni en yakın hastaneye götürün.
Tamam Sonic kız, gel bakalım böyle. Gerçekten çok ağır Abbas ya. İnsan birazcık yardım eder.
Kardeşim ben bilirim taşı diye Allah Allah ya. Sen de kendi fikrinde. Tamam lütfen kavga etmeyin aranızda. Tamam tamam kavga etmiyoruz.
Evet Sonic kız, merak etmeyin Rose, kavga etmiyoruz. Seni şöyle kapıyı açalım arkadaşlar. İçeri şöyle sokalım. Tamamdır Darkus sayısı, sen de gel Abbas.
Tamam kardeşim gelirim. Doktor bir bakar mısınız acaba? Evet doktor bey lütfen bakın.
Hey doktor, bir bakabilir misin acaba? Hastamız var.
Bir saniye ya, bu hasta gibi gözükmüyor. Bu kadın hamile.
Evet biz de biliyoruz hamile olduğunu, Allah Allah, biz de biliyoruz. Her neyse yatağa yatıralım mı onu?
Evet evet yeterim bir yatağa. Onu bir kontrol etmem lazım arkadaşlar. Ama sizin de şöyle camın arkasına izlemeniz lazım, tamam mı?
Ee, tamamdır doktor bey, merak etmeyin.
Bu kız kim ya? Sonic'e benziyor.
Ee, yok yok Sonic Monic değil o yani. <laughs> Siz yanlış anlamışsınız.
Evet ben Sonic kızım. Sonic'in sevgilisiyim. Biliyordum be. Vallahi biliyordum gerçekten de. Yatırın yatağı. Ona ben bir muayene edeceğim.
Tamamdır, hadi bakalım gel Sonic kız.
Arkadaşlar ben burada muayene edeceğim. Dışarı çıksanız iyi olacak, tamam mı? Anlaşıldı mı?
Tamamdır doktor bey, tamamdır, merak etmeyin. Dışarıda olacağız biz şimdi Abbas'la birlikte. Hadi gel Abbas kardeşim, dışarıda bekleyelim.
Kardeşim ya. Oğlum ya kötü bir şey yaparsa doktor.
Ya Abbas sen salak mısın? Doktor niye kötü bir şey yapsın?
Hayır yani Sonic nokta exe falan arkadaşı olabilir. Ondan sonra düşman olabilir. Öyle demek isterim.
Ha, doğru söylüyorsun. O yüzden Abbas sen burada duracaksın onun yanına, tamam mı?
Ya oğlum ben niye duruyorum?
Hayır Abbas, sen duracaksın. Benim daha önemli işlerim var.
Nasıl önemli işler kardeşim, ne oluyor, bir şey mi var?
Hayır Abbas, bir şey yok, merak etme. Ben sana her şeyi anlatacağım. O Sonic nokta exe'nin izini bulmaya gideceğim, tamam mı? Sen burada kalacaksın sadece. Anlaşıldı mı? Beni dinledin mi?
Tamam kardeşim ya, Allah Allah, tamam.
Aferin Abbas. Burada bekliyorsun sadece. Allah'ım yarabbim ya. Abbas bile senle mi uğraşacağım? Gelmiş yere başıma yani, beni de götür, beni de götür, beni de götür diyor. Manyak mı nedir vallahi billahi Darkus sayısı. Allah'ım yarabbim.
Babacığım biz geldik. Arkana bak. Engincan biz geldik. Nasılsın, iyi misin?
Ama bir saniye, ben seninle bir daha ayrılmıştım derin. Sen de bir daha buluşmayacağımı söylemiştim.
Engincan biz ayrılığa dayanamadık. Bu yüzden gittik yani. Sen de bakıyorum ki bu eve gelmişsin tekrardan. Sen de bizi özlediğini düşündük. Evet babacığım, lütfen tekrardan bir yerde aile olalım. Babacığım bizi terk etme lütfen. Biz seni çok seviyoruz, çok.
Arkadaşlar ben sizi terk etmedim bakın. Sizin başınıza kötü bir şey gelmesin diye sizden ayrıldım. Anladınız mı? Bu yüzden yani fedakarlık ettim. Lütfen bir an önce gidin.
Engincan ben gitmek istemiyorum. Neresi olursa senin yanın olsun istiyorum Engincan. Ne olursun bizi de yanında götür. Evet anneciğim, ben de. Ben de babacığım. Ben de babacığım.
O zaman neyse tamam, içeri girebilirsiniz hep beraber ya. Olamaz arkadaşlar. Vallahi billahi başımıza bela aldıracaksınız ha. Arkadaşlar ailem geri döndü vallahi billahi. Neyse onlarla birlikte tekrardan bir araya gelmek iyi oldu. Bütün arkadaşlar her şeye karşı onlarla birlikte boyun eğeceğiz arkadaşlar. Yani boyun eğmeyeceğiz yani.
Evet arkadaşlar, aynen öyle. Kim gelirse gelsin ona arkadaşlar gücümüzü göstereceğiz. Engincan onların işini bitirecek. Evet babacığım, aynen öyle. Babacığım aynen öyle. Sen yaparsın be babacığım. Aynen babacığım. Sana güveniyoruz. Bir saattir etrafta dolanıyorum arkadaşlar ama hala etrafta kimse yok Darkus Alisi. Beni buraya koydu arkadaşlar, bu çocuk gitti sonra bildi vallahi billahi ya. Abbas Bey bir bakar mısınız acaba? İçeri gelmeniz gerekiyor. İçeri mi gelmem gerekiyor? Ne oluyor oğlum ya? Sanki ben yardımcı olacağım. Abbas Bey galiba bu Sonic yani Emioz'u ameliyat etmemiz lazım. Bir saniye. Ne ameliyat yapacaksın oğlum sen, ne diyorsun? Hamile olduğu için yani bebeği doğacak yani. <laughs> Anlayabiliyor musunuz? Doğuracak yani, çocuğu olacak şimdi. Bu Sonic bebek midir? Bebek Sonic midir? Bir şeyler söylüyor. Karnından da garip garip sesler geliyor yani. <laughs> Sonic bebek, bebek Sonic. Doğu yapmaz. Lütfen İncan'a da haber verin, tamam mı? Beni koruyun. Tamam mı Engincan Bey? Lütfen gidip söylerseniz sevinirim. Tamamdır, yapabilirsiniz. Allah'ım yarabbim ya. Hadi kardeşim aç şu telefonu be. Aç oğlum şunu. Allah'ın belası be.
Annem Abbas kardeşim ne oldu? Bak ailem geldi eve.
Ailem mi geldi?
Evet kardeşim.
Abbas merhaba. Merhaba Abbas abi. Merhaba Abbas abi. Merhaba Abbas abi. Lan kardeşim bırak şimdi aileni ya, Allah Allah.
Ne oldu Abbas? Önemli bir şey mi var?
Kardeşim tabii önemli bir şey var. Oğlum doğum günüymüş bugün yani gerçekten de.
Nasıl doğum günü oğlum? Kutlasın o zaman.
Lan oğlum manyak mısın sen? Öyle doğum gününden bahsetmiyorum kardeşim. Bebek Sonic doğuyor şu anda.
Bebek Sonic doğuyor mu?
Evet kardeşim. Doktor bey benden izin istedi ameliyat yapmam için. Ben de ameliyat yaptım. Anladın mı?
Abbas ya bir saniye. Geliyorum kardeşim. Neden daha önce söylemedin?
Lan neden daha önce söylememekli yapayım sana? Manyak mısın oğlum sen? Daha şimdi başladı işte.
Tamam kardeşim tamam geliyorum, kapat telefonu.
Kardeşim ben söyleyeyim vallahi billahi. <laughs> Birazcık geç kaldı.
Of Abbas ya, ben ne görecektim kardeşim ya. Bebek Sonic'i. Yetiştim mi, yetiştim mi?
Kardeşim yetişti galiba.
Bakacağım Abbas, bakacağım, sen de gel.
Geliyorum kardeşim vallahi billahi. Hayırlı olsun. Aa Engincan Bey.
Aa merhabalar. Vallahi benim Bebek Sonic.
Allah'ım benim ağlama canım oğlum benim, merak etme. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar. Bebek Sonic mi bildiniz vallahi billahi. Şuna bakın arkadaşlar.
Ya Engincan şu an morali gerçekten çok bozuk. Çünkü babasını babasını görmek istiyor. Ben onu anlayabiliyorum. <laughs>
Merak etme, merak etme. Ben seni babanı tekrardan buraya geri getireceğim. Babanı göstereceğim seni, tamam mı? Allah'ım yarabbim şu tatlılığa bakın arkadaşlar ya. Olamaz. Çok tatlı yazıyor yorumlarda. Şunun yüzüne bakar mısınız? Arkadaşlar bu arada yorumlarda arkadaşlar Sonic bebek hayırlı olsun yazın yani İmroz için. Hadi bakalım Darko sayesi.
Engincan onu eve götürebilir misin acaba? Benim birkaç tane muayenem vardı. Ondan sonra geleceğim, tamam mı?
Tamam tamam geleceğiz, merak etme İmroz. Seni tekrar almak için geleceğiz. Gel bakalım buraya o zaman.
Hadi kardeşim eve gidelim. Evdeki şeyleri de göstereyim birilerine. Hadi Engincan Bey, hayırlı olsun vallahi billahi.
Bir saniye, ne hayırlı olsun ya, ben benim çocuğum değil bir kere. Allah'ım yarabbim, manyak manyak konuşmayın doktor bey. Neyse arkadaşlar şöyle kapıyı açtık. Gel bakalım arkadaşlar, götürüyoruz vallahi billahi. Şuna bakın arkadaşlar ya, çok tatlı.
Evet kardeşim vallahi billahi çok tatlı ya. Yemin ederim oğlum.
Hey arkadaşlar kapıyı açın, size bir şey göstereceğim.
Geliyoruz Engincan. Geliyoruz babacığım. Geliyoruz baba.
Galiba süt istiyor Darko sayesi.
Evet kardeşim ya şey derin biberon hazırlasın hemen bir kendisini süt hazırla, tamam mı? Tamam tamam mutfakta hazırlıyorum. Allah'a verin bebek Sonic.
Evet arkadaşlar bebek Sonic. Bak bir kez görüyor musunuz? Bakın Dila, bakın Engin. <laughs> Bu bebek Sonic. Sonic'in oğlu yani. İlk oğlu hatta, biliyor musunuz? İlk biz tanıştık onunla birlikte.
Nasıl yani babacığım? O şimdi bizim arkadaşımız mı oldu? Evet evet arkadaşlar arkadaşımız oldu vallahi billahi. Emre da bizim arkadaşımız. Emre mu? Bir saniye. Onları nereden tanıyorsunuz?
Ya tanıyoruz işte. Onları siz gittikten sonra yardım ettik falan. Yani bayağı bir şey oldu.
<laughs>
Galiba seni birlikte arkadaş olmak istiyor yani. Sana çok sevindi. Neyse ben onu yukarı çıkaracağım arkadaşlar. O birazcık dinlenmeli. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı kardeşim, anlaşıldı İncan, anlaşıldı babacığım. Anlaşıldı baba.
Hadi bakalım arkadaşlar. Gel bakalım bebek Sonic buraya. <laughs> Şuna bak, yatakta tam sana göre uyumlu vallahi billahi. Al istediğin kadar burada oturabilirsin. Bak görüyor musun, burası mükemmel bir ev. Hem burada bir güvendesin yani. Anlaşıldı mı?
<laughs>
Tamam tamam merak etme. Hadi bakalım Abbas vallahi billahi ya. İnelim kardeşim, Emir'e alalım.
Kardeşim ya vallahi billahi onu yalnız bırakmamamız lazım. Bu seferki hata yapmayalım oğlum, tamam mı? Yanımıza götürelim onu da.
Aa doğru söylüyorsun Abbas. Her neyse. E, Derin sen bir biberonun sonradan hazırlansın, tamam mı? Biz hmm, bebek Sonic'i yanımızda götürürüz yani, ne olur ne olmaz diye.
Tamam Engincan, tamam değil babacığım, görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Babamı istiyorum. Lütfen babamı bana geri verin.
Tamam tamam merak etme, geri vereceğiz. Ah Emre hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar. Olamaz ya. Çok tatlı gözüküyor benim oğlum. Bak yani benim annem benim çok tatlı gözüktüğümü söylüyor.
Evet gerçekten çok tatlısın vallahi. Merak etme, tamam mı? Artık bizimle birlikte güvendesin. Emroz hala bizimle birlikte kalabilirsin istersen.
Ya evet Engincan, kalabilirim gerçekten de.
Ya vallahi billahi çocuk çok tehlikeli dışarıları ya. Siz, siz çok iyi birisiniz.
Evet evet gerçekten çok iyi biriyiz. Hatta sizin için de ne yaparız?
Kardeşim onlara özel şey tasarlarız yani, çatı altı odası.
Doğru söylüyorsun. Çatı odası tasarlı size karşı. Hani Sonic'in de odası öyleydi. Peki yani şey çekmezsiniz yani. Hmm, ne diyeyim? Yabancılık çekmezsiniz.
Evet Engincan, teşekkür ederiz gerçekten de. Hadi o zaman gel canım oğlum benim. Teşekkür ederiz Daykuş abi.
Önemli değil, önemli değil. Hadi bakalım arkadaşlar, gelin hep beraber burada eve geçin. Ondan sonra da çatı odasını falan hazırlasın yapması sizin için.
Tamam kardeşim, ben hazırlarım. Oley! Oley! Oley arkadaşlar mükemmelmiş. Al bakalım bir bölüm.
Olamaz arkadaşlar. Çok mutluydum arkadaşlar bugün ya. Vallahi bile çok mutluydum. Bebek Sonic doğdu. Siz de bu arada arkadaşlar şu anda solda sağda bir çıktı. Hadi bakalım arkadaşlar. Solda sağda çıkan videoyu tıklayıp ortada kırmızı ipini açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. C S B K. Görüşürüz arkadaşlar. Solda sağda çıkan videoyu tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı açın. Like atın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.